Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ben Spiderman G T A beş modu yapmıştım. Tabi bilmeyenler de vardı. Bazıları inanmadıysa hani başka bir videoda inanmayanlar varmış. E, varsa o videoya. Orada bir sizinle oyun yapma videosu, videosu vardı. Ona bakın. Ben de aynı mod aynı mod ama arkadaşlar aynı mod ama gördüğünüz gibi kostümünü değiştirdim. İşte bana şey oluyor ya, güzel oluyor. Bu kostüm daha mı iyi bilmiyorum ama bazı hareketler farklı diyorsanız size öyle geliyor. Çünkü belki çoktan beri bu videoyu izlemiyorsunuz. Yani şey videosunu, yani öbür videosunu unutmuşsunuzdur hareketleri. Aynı oyun çünkü. Sadece karakteri farklı, farklı. Oyuna güncelleme yapmadım. Sadece oyunu değiştirdim. Yani yeni oyun yaptım ama karakterimiz farklı. Yani yani hareketler aynı oyunda ama sadece karakter farklı. Dur ya. Aslında hareketleri bazılarını ben de unuttum. Hani şey oluyordu ya, elektrik çarptırma falan. Onu açamıyorum. Hangi düğmeyi de unuttum. Deniyorum deniyorum. Yapamıyorum. Olmuyor arkadaşlar. Ha, çıktı sonunda. Arıyorum. Aa bakın. Gördünüz mü? De- demiştim ya hani Iron Man, Iron Man e, hani bu ilk önce Iron Man'in verdiği kostüm ya. Iron Man de böyle bir şey atıyor yani, top. Bir tane mavi top atıyor. O, o onu videoda söylemiştim hani ben ben yapamıyorum bunu diye.
Yapamıyorum yani. Böyle mavi bir şey bulamadım ve can götüren mavi bir şey bulamadığım için e, bomba atma şeklini koydum. Yani normalde bomba atıyor. Bu eli e, elini uzatma şeklinde bir şey tutarken bir şey tutuyor normalde o el uzatma şekli ama ben işte onu böyle bir değişik bir şeye çevirdim. Ya. Hmm. Bir şekilde yapacağım arkadaşlar. Deneyeceğim ya. Şansımı. Şey gibi.